Herkese merhabalar, tüm dünyadaki dostlarıma selamlar, sevgiler. Ben Emine Karaşahin. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Yine yaz için çok kolay, çok da güzel bir modelle karşınızdayım. Bakın, yeni başlayan arkadaşlarımız bile rahatlıkla yapabilir. Çok güzel bluzlar yapabilirsiniz. Tunikler, yelekler, çantalar, perdeler, ne isterseniz, masa örtüleri, her şey olur arkadaşlarım. Çok kolay, çok da gösterişli gördüğünüz gibi. Bunu yaparken e, Alize Cotton Gold kullandım ve e, şöyle üç milimlikte bir tığ kullandım. üç milim elinize göre iki buçuk milim şu şekilde tığlarınızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi sizlere şöyle koton bir iplikle, daha sert bir iplikle merak ediyorum nasıl duracak. Şöyle biraz kendini göstersin diye büyük yapacağım. Şimdi burada bakın. En son altının katları şeklinde zincirinizi çekin. En son evet, şöyle tırnağımızı tutalım. Bir zincir çekelim ve şöyle en alta bir, bir sıra bence sık iğne yapalım arkadaşlar. Ondan sonra üçer üçer kafeslerimizi koyalım. En alt başlangıç noktasına burası e, ikili trabzan da olabilir. Sık iğne de olabilir. Ne isterseniz o olur. Şöyle sona kadar gidelim. Evet, bakın sona kadar sık iğnemi yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört dönelim. Tığımın üstüne alıyorum. Burada hemen bakın şurada bir tane atlıyorum. Buraya gelip ilk kafesimizi yapıyoruz. İkili trabzan. Bir zincir, ip aldım. Bir atlıyorum. Bir kafes daha. Bir zincir, bir atladım.
Bir kafes daha. Bir zincir, bir atlıyorum. Bir kafes daha. Şimdi bu alt sırada kafeslerimiz üçün katları şeklinde olacak. Bakın bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç diye üçer üçer kafesleri yapacağız arkadaşlarım. Bakalım sayıyı tutturabilecek miyiz? Sona kadar gidelim, bir sayalım bakalım kaç kafesimiz olacak. Evet, bakın sona kadar geldim. Şuraya da bir zincir çekiyorum. Şöyle en sona girelim. Bir kafeste buraya yaptım. Şimdi bir sayalım. Bakın şöyle. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Evet. bir, iki, üç. Bu şekilde üçün katları şeklinde olacak kafeslerimiz. O yüzden de altının katları şeklinde zincir çektik arkadaşlarım. Evet. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar her trabzanın tepesine tekrar trabzan yaparak bir sıra daha ilerliyoruz. Bakın. Böyle. Bu şekilde. Bir zincir, diğer trabzanın tepesine gidelim. Bu sırayı da bitirelim böyle. Bakın sona kadar geldim. Son tarafta da yine bir zincir çekiyorum. Şurada arada bir atlıyoruz. İkinciye girip yine trabzanımızı yapıyoruz. Şöyle. Şimdi bir, iki zincir çektim. Döndüm. Şöyle bir ip alıp hemen şu dip kısmına bir ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle kenarda iki tane olsun. Arada beş zincir olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımın üstüne bir tane aldım. Bakın geliyorum. Şöyle bir, iki, üçüncünün şuraya. Bak bir, iki, şuraya. Üçüncüye giriyorum. Bir üçlü trabzan yapıyorum. Bak bir, iki, üçüncünün bitişine. Şöyle kendinize bakın. Şimdi buraya araya iki zincir. Tekrar aynı noktaya bir üçlü trabzan daha. bir, iki, üç. Böyle. Yine arada beş zincir.
Tekrar bakın şöyle bir, iki, üçüncü boşluğun sonuna şuraya tekrar geliyorum ve üç, üçlü trabzan yaptım. Bak arada bir, iki, üç. iki zincir, aynı noktaya bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bakın şöyle bir görüntü olacak bu sıranın sonuna kadar. Devam edelim beraber. beş zincir, beş zincir çektim. Üstüne aldım. Yine bir, iki, üç atlıyorum. Hemen bakın üçün sonuna bir üçlü trabzan yaptım. Araya iki zincir ve tekrar aynı noktaya bir üçlü trabzan daha. Bakın bu sıramızda bu şekilde bir görüntü olacak. Sona geldik. Evet. bir, iki, üç, dört, beş zincir. En sona geliyorum. Burada ne yapıyorum? Bir, bir de şuraya yapalım. İki tane trabzan yaptım. Şimdi yukarı çıkarken tekrar iki zincir çekiyorum. Burası kısa gelirse üç çekersiniz. Şöyle üstüne alıp hemen yanına geliyorum. Bir ikili trabzan daha yapıyorum. Şimdi burada bakın. İki zincir çekiyorum. Hemen şu önde gördüğüm beş zincirin tam ortasına girip sık iğne ile bakın sabitledim. Tekrar iki zincir çekiyorum. İp alıyorum. V'nin içine giriyorum. Tekrar bir V yapıyorum arkadaşlar. Bunun içerisine yine üçlü trabzan yapıyorum. İki zincir, aynı yerine içine tekrar bir üçlü trabzan. Bakın böyle. İki zincir, beş zincirin ortasına girip sık iğne ile sabitledim.
Bakın biraz böyle devam ediyor bu sıramız. İlerleyelim birlikte. iki zincir, ip aldım. V'nin içine giriyorum. Üçlü trabzan. iki zincir, aynı noktaya tekrar V'nin içine üçlü trabzan. Yani iç içe iki tane V görüntüsü veriyoruz bakın. iki zincir ve beş zincirin tam ortasına sık iğne ile sabitliyorum. iki zincir, V'nin içine giriyorum. Üçlü trabzan, arada iki zincir, tekrar aynı yere bir daha üçlü trabzan. Tekrar bir V daha yaptım bakın. iki zincir, yine beş zincirin tam ortasına sık iğne ile sabitledim. iki zincir. Evet, son V'yi de yaptık. Şimdi bakın kenardayız. Ne yapıyorum? bir, iki zincir çekiyorum. Yine beş zincirin ortasına giriyorum. Sabitledim ve tekrar iki zincir çektim. İp aldım. Sona gidiyorum. Son kısma ve bir ikili trabzan, tekrar en sona gidiyorum. Bir ikili trabzan daha. Bakın bu şekilde de bitirdim arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu sıramızda böyle model hemen ortaya çıktı zaten. Şimdi yukarı çıkarken yine iki zincir çekiyorum, dönüyorum. Dediğim gibi burası kasarsa iki zincir yerine üç zincir çekin. İkili trabzan yerine de üçlü, üçlü trabzan yapabilirsiniz. Kenarı elinize göre ayarlayın arkadaşlar. Şimdi burada altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Geliyorum. Bak şuradaki V'nin tepesine tam ortaya giriyorum. Bir sık iğne ile bağladım. Şöyle. Tekrar altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine diğer V'nin tam ortasına giriyorum. Bir sık iğne ile sabitliyorum. Bakın bu şekilde. altı zincir. Diğerine giriyorum. Sık iğne ile sabitledim. Tekrar altı.
Ve sondayım. Yine altı zincir, iki, üç, dört, beş, altı. Son kısma gidiyorum. Bakın yine bir ikili trabzan yapıyorum, iki tane kenar için. Şimdi evet, gördüğünüz gibi bu sıramız da böyle bitti. Şimdi tekrar bir iki zincir çekip dönüyorum. Buraya bir ikili trabzan yapıp kenar. Hep böyle devam edecek kenar kısmı arkadaşlarım. Şimdi bir zincir çekiyorum, geliyorum, bir atlıyorum ve bir kafes. Bir zincir, bir atla ve bir kafes yapıyorum. iki. Bir zincir, yine tam bu noktaya geliyorum ve bakın üçüncü kafesi tam bu noktada yine şuradaki gibi bitirmiş oldum. bir, iki, üç. Şimdi tekrar bir zincir geliyorum. Bir tane atlıyorum buraya. Bir zincir, bir tane atlıyorum yanına. Yine bir zincir. Bak tam üçüncüsü buraya, tepeye olacak arkadaşlar. Yine bir iki trabzan. Bak bir, iki, üç. Yine aynı kafeslerimizi, şuradaki kafeslerimizi, yani şu sıradayız. Bakın ikinci sıradayız. Koyuyoruz buralara. bir, iki, üç, bir, iki, üç şeklinde. Şimdi bir zincir, bir atlıyorum, bir kafes, bir zincir, bir atlıyorum, bir kafes daha, bir zincir, üçüncüyü buraya ve yine arada bir, iki, üç tane kafesi oluşturmuş oldum. Bir zincir, bir atla, bir ikili trabzan, bir zincir, bir ikili trabzan, bir zincir buraya ve bir ikili trabzan, bir zincir, bir atla, Bir zincir, bir atla, bir zincir, sona geldim şimdi. Yine bir, iki, üç kafesi daha bakın koymuş oldum. Evet. Şimdi iki zincir çekiyorum, dönüyorum ve tekrar buraya ikili trabzanımı yapıyorum. Aynı şekilde bir sıra daha baştan sona kadar kafes yapıyoruz arkadaşlar. Bir zincir, bu sefer belli zaten, trabzanın tepesine giriyorum, bir kafes. Bir zincir, trabzanın tepesine bir kafes şeklinde bakın sona kadar gidelim. Evet, gösterdiğim gibi sona kadar kafeslerimi yaptım. Şimdi burada son kafesimizi de yapalım. Kenar kısmındaki trabzanlarımızı yapalım. Modelimiz bitti arkadaşlar. Tekrar şurayı kuracağız bakın. Şurayı tekrarladık. Tekrar buraya başlayacağız. Nasıl başlıyorduk? Bakalım. İki zincir çekelim ve buraya bir ikili trabzan. Şimdi başlarken ne yapıyorum? Şurada bakın. beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş. Üstüne aldım. Geliyorduk bak burada bir, iki, üçüncü kafesin hemen bitimine. Bakın böyle. Geliyorum, bir üçlü trabzan yapıyorum. Araya iki zincir ve tekrar aynı noktaya bir üçlü trabzan daha. Arada ne var? beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Üstüne aldım. Hemen tekrar geliyorum. bir, iki, üç. Bitimini hemen şöyle ne yapıyorum? Bir üçlü trabzan yapıyorum. iki zincir ve bir üçlü trabzan daha. Arada beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş ve tekrar bir, iki, üç. Buraya bir V yapıyoruz. iki zincir ve tekrar. Şimdi bu sıramız baştan sona kadar böyle olacak arkadaşlarım. Gösterdiğim gibi sona kadar gidelim. Sonda görüşelim. Şimdi sona kadar geldik. Bakın trabzanlarımızı da yaptık. iki zincir çekiyorduk burada. Dönüp ilk trabzanımı da yapıyorum. Şimdi bu sırada ne yapıyordum? iki zincir, beş zincirin içine girip sık iğne ile sabitle. Tekrar iki zincir, V'nin içine giriyorum. Tekrar bir V de daha yapacağız. Üçlü trabzan, arada iki zincir, tekrar üçlü Trabzan. Ve tekrar iki zincir, beş zincirin tam ortasına sık iğne ile sabitledim. Bu sıramız böyle arkadaşlarım. Bir daha göstereyim. iki zincir, V'nin içine giriyorum. Bir üçlü trabzan, iki zincir ve tekrar aynı noktaya bir üçlü trabzan daha. iki zincir ve evet, bu şekilde bu sıramızda sona kadar gidelim. Evet, sona kadar yaptık. Şimdi sonda ne yapıyordum yine? iki zincir çekiyordum. İp aldım. Buradaki trabzanlarımı hep yapıyorum. Dönerken de yapıyorum. Başlarken de yapıyorum. iki zincir çevirdim. Tekrar bir trabzan yaptık. Bakın kenara. Şimdi burada ne yapıyordum arkadaşlarım? altı zincir bir sık iğne. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuraya V'nin içine giriyordum ve sık iğne ile sabitliyorum. altı zincir ve bir sık iğne. altı zincir, bir sık iğne. altı zincir, bir sık iğne. altı zincir ve ne yapıyorum? Yine kenardaki trabzanımı yapıyorum. Şimdi yine iki zincir çeviriyorum. Tekrar trabzanı, kenar trabzanı yaptım. Şimdi kafeslere yapacağız tekrar. Bir zincir, bir atla, bir kafes. Bir zincir, bir atla, bir kafes. Yine bir zincir ve buraya geliyorum. Evet, bakın her birinin arasına üçer üçer yapacak şekilde tekrar şu sırayı yapacağız arkadaşlarım. Sona kadar gidelim. Evet, gördüğünüz gibi yine üçer üçer kafesleri yaparak sona kadar geldim. İki trabzanımı da yaptım. Tekrar iki zincir çekiyorum. Çok güzel ve basit bir model. Beyaza da çok güzel oldu arkadaşlarım. Ee, beyazdan böyle yazlık bluzlar çok güzel olur bu modelle. Çok güzel ilerler, çabucak biter diye düşünüyorum. Çok zevkli ve hızlı ilerliyor.
Bakın bu şekilde bir sıra daha ne yapıyorum? Kafeslerimi yapıyorum. Sona kadar gidelim. Evet, bakın sona kadar kafeslerimi de ikinci sırayı yaptım. Kenar trabzanlarımızı da yapalım. Bir üste çıkarken iki zincir çeviriyorum. beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş, üstüne al. bir, iki, üç kafes atla. Buraya bir üçlü trabzan, araya iki zincir ve tekrar, evet, şu noktaya yeniden başlıyoruz. Bakın şuraya. Evet arkadaşlarım, iki defa gösterdim. Gördüğünüz gibi çok basit, çok çok rahatlıkla yaparsınız. Görselden de yapılır ama ben özellikle zaten yeni başlayan, ilk defa tığ işi örgüler yapan arkadaşlarım için çekiyorum bu tarz e, modelleri. Gördüğünüz gibi çok şık ve çok güzel oldu. Bu ipe de çok yakıştı. Evet arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Umarım videom anlaşılır olmuştur. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Başka videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.